Ağrıyacak mı, acıyacak mı, canım şöyle mi yanacak, böyle mi yanacak gibi korkuları olanlar öncelikle bunları bir kenara bıraksınlar.
Hocam çok basitçe soruyorum. İmplant tedavisi nedir?
İmplant tedavisi eksik dişlerimizin yerine titanyum vidalar kullanılarak yapılan yapay diş kökleridir. Sonra biz bu yapay kökün üzerine dişin üst kısmını yani kaplamasını yapıyoruz. Böylelikle dişim eksik diye üzülmenize gerek kalmıyor, diş eksikliğinizi kolaylıkla giderebiliyoruz.
Hocam bunu böyle çok basit bir işlem gibi anlattınız da hani bir de falan hani nasıl bir işlem bu?
Bir implantın yerleştirilmesi ortalama 5-6 dakika içerisinde bitirilecek bir işlem. Hatta bana soracak olursanız diş hekimliği açısından yapılabilecek en kolay işlemlerden birisi diyebilirim. Hastalarımın %80-90'ına yakını, hatta hatta en çok korkanlar implant işlemi bittikten sonra bu muydu? Ben yıllarca bundan mı korkmuşum? Şeklinde bana soru soruyorlar. Bir de o kalan %10 var ya, onlar da hala kanala abone olmayanlar. Ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Şaka bir tarafa ne diyoruz? Öncelikle bölge tamamen uyuşturuluyor. Ardından da özel cerrahi cihazlarla kemik içerisinde implantın yerleştirileceği yuvayı hazırlıyoruz. Bu açtığımız yuvaya da implantınızı yerleştiriyoruz. Uyuştur, yuvasını aç, implantını yerleştir, kapat. Bu kadar basit. Ama adı da vida olunca ister istemez herkesin en çok korktuğu işlemlerden birisi oluyor.
Hocam implantımı yerleştirdiniz. Sıra hemen bunun akabinde üst kaplamasına geliyor değil mi?
Yok, çoğu zaman bir müddet beklememiz gerekiyor.
Beklememiz gerekiyor yani. Peki hocam neyi bekliyoruz? Neden bekliyoruz?
İmplantınızın üst kaplaması yapılmadan önce yerleştirdiğimiz bölgede kemikten bir kaynaşmasını bekliyoruz. Biz bu kaynaşma olayına osseointegrasyon diyoruz. Şayet bu gerçekleşmeden üst kısmı yapılacak olursa bu implantınıza zarar verebilir, hatta implantınızın düşmesine bile yol açabilir.
Peki hocam ne kadar bekleyeceğiz bu kaynaşma süresini?
Çok genel bir süre verecek olursam 3 haftayla 3 ay arasında değişebiliyor. Bu süre iki şeye bağlı. Birincisi implantın yapıldığı bölgedeki kemiğin durumu, ikincisi de basitçe kullanılan implantın ne kadar gelişmiş olduğuna bağlı. Burada gelişmişlikten kastım şu. Kullanılan implantların hepsi titanyum. Burada bir sıkıntımız yok. Esas fark implantın kemiğe temas eden yüzeyi, yani en dış yüzeyindeki kullanılan materyalin gelişmişliği. Bir implantın bu dış yüzeyi ne kadar geliştirilmişse doğal olarak bekleme süresi de o kadar kısalıyor.
Hocam peki bu implantlar neden bu kadar pahalı? Bir de bunların yerlisi varmış, İsviçresi varmış, Almanı varmış. Hayır hangisi kaliteli bunların ben anlamadım.
Neden pahalı? Hemen söyleyeyim. Ömür boyu çene kemiğinizin içerisinde vücudunuzla tamamen uyumlu olacak, alerjik reaksiyonlara vücudun göstereceği herhangi bir tepkiye sebep olmayacak. Yani sanki sizin vücudunuzun bir parçasıymış gibi yüksek standartlarla üretilen bir malzeme. Doğal olarak da bu kadar yüksek standarttaki bir malzemenin de ucuz olacak hali yok. Az önce bana bir de tüm dünyayı saydın. Oraya da gelmek istiyorum. En çok yapılan hatalardan birisi bu. En iyi implant Almandır, İsviçre muhteşemdir, yok yerli implant bir işe yaramaz. Böyle düşünmemek lazım. Fiat da bir İtalyan arabası, Ferrari de bir İtalyan arabası.
İkisi de İtalyan malı olmasına rağmen aynı segmentin arabaları değiller. Yani bana soracak olursanız implantınızın başarısını etkileyecek en önemli faktör implantınızın yapıldığı ülkesiydi, markasıydı değildir. Dünyanın en harika implantı da kullanılsa uygun şekilde yapılmamış bir implant başarısızlığa mahkumdur. Bu nedenle implant tedavinizin başarısı doktorunuza duyduğunuz güven ve doktorunuzun bu konudaki yetkinliğine bağlıdır. Ama şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Her şeyiyle dört dörtlük, her şeyiyle mükemmel yapılmış bir implanttan daha güzeli kendi dişlerinizdir. Dişlerinize iyi bakın, hoşça kalın.